Merhaba değerli izleyiciler. Kanal 68 Televizyonu Haber Merkezimiz tarafından hazırlanan haber bülteniyle karşınızdayız. İlk haberimizle başlayalım. A Parti Genel Başkanı Yavuz Ağıralioğlu, Aksaray'da partisinin Merkez İlçe Başkanlık binasının açılış törenine katıldı. A Parti Genel Başkanı Yavuz Ağıralioğlu, Aksaray'da yaptığı konuşmada partinin ay yıldız ve al bayrak sorumluluğu taşıdığını vurgulayarak milletin geleceğini koruma amacı güttüklerini ifade etti. Anahtar Parti Genel Başkanı Yavuz Ağıralioğlu, bir siyasi münakaşaya başlamıyoruz, bir siyasi pozisyon kollamıyoruz, biz milletin geleceğini kolluyoruz diyerek ay yıldız ve al bayrak mesuliyeti taşıdıklarını söyledi. A Parti Genel Başkanı Yavuz Ağıralioğlu, Aksaray'da partisinin Merkez İlçe Başkanlık binasının açılış törenine katıldı. Törende konuşan Yavuz Ağıralioğlu, bir siyasi pozisyon kollamıyoruz, biz milletin geleceğini kolluyoruz. Partimiz ve rozetimiz de var ama ay yıldız al bayrak mesuliyeti taşıyoruz. Ayırmadan kayırmadan bütün memleketi sevebilme hassasiyetimiz var. Devletin başına fakire, fukaraya artık konuşulma ihtiyacı duyulmayan bir memleketin bolluğu ve bereketi yönetebilecek maharet gelecek. Omuzlarımıza milletimizin yüklediği mesuliyetle yeniden yola çıktık. Beklediklerini bulamamış, buldukları kendine yetmediği için bundan daha fazlasını bulabileceği bir milletin önündeyim dedi.
Devletin başına nezaket gelecek. Devletin başına ayırmadan kayırmadan bütün bir memleketi sevebilme hassasiyeti gelecek. Devletin başına milletini güçlü yarınlara taşıyabilme iradesi gelecek. Devletin başına fakire fukaraya artık konuşulma ihtiyacı duyulmayan bir memleketin bolluğu bereketini yönetebilecek maharet gelecek. Çiftçinin alın terinin hakkı gelecek. Üniversiteyi bitirmiş çocuklarımızın gelecek adına kurabildiği hayallere ulaşabilme fırsatı gelecek. İş adamının beklediği destek gelecek. Memlekete huzur, memlekete adalet, memlekete yaşama sevinci gelecek. Devletin başına ne gelecekse gelecek, bunlar gelince sadece memleket gülecek. O yüzden devletin başına gelecek olan Yavuz'un değil de Yavuz ve arkadaşlarının memlekete ne getireceğini bildiği bir iradenin sözü gelecek. Efendim Aksaray'dayız. İl binamızı açıyoruz. Daha önce defalarca parti açılışına şahit olmuş memleketimizde. Daha önce defalarca partiler açmış, açılan partilerin kürsülerinden güzel güzel laflar, sözler, vaatler duymuş Aksaray'ımıza biz yeniden güçlü bir gelecek için daha iyi yarınlar bulabilirsiniz diye yine bir parti açılışına sizi davet ettik. Nezaket gösterdiniz, geldiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlarımızla geldik, kalbimizle geldik. Sizi ilginizle, Kalbinizde bulduk. İl teşkilatımıza 27. dönem Aksaray Milletvekilimiz olarak mecliste beraber çalıştığım teşkilat başkan yardımcımıza, civar illerden gelen arkadaşlarımıza, civar illerde Anahtar Parti'nin memleketin kilit sorunlarına çözüm olma iradesini mayalamak için koşuşturan, bugün burada sizi açılışınıza şahit olmak için gelen yol arkadaşlarınıza, vesilenizle sözümüzü sesimizi duyuracak olan basın mensuplarımıza, buradan sadır olacak olan ümidi yarınları için bekleyen milletimize, vatandaşlarımıza, bugün için başladığımız yol için mücadelesine Bismillah dediğimiz davamız için, çocuklarımızın hayaline kavuşmak için Bismillah dediğimiz gayretlerimiz için bütün kalbimizle, bütün kalbimle size şükranlarımı, teşekkürlerimi arz ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir parti binasının önündeyim. Bir parti binasının açılışının arefesindeyim. Bir parti açılışının omuzlarımıza yüklediği mesuliyetle yeniden yola çıkılma kavlindeyim. Yeniden biz milletimiz için yola çıkıyoruz diyen arkadaşlarımın iradesiyle huzurlarınızda milletime seslenmekteyim. Bir parti binasının önündeyim. Bir parti binasının önünde değiliz aslında. Önünde durduğumuz şey beklediklerini bulamamış, bulduklarını kendisine yetmediği için kahır sebebi saymış. Bundan daha fazlasını bulabileceğine inanmış bir milletin umutlarının önündeyim. Bir parti binasının önünde değilim. Tarihi serencamı içerisinde büyük büyük işler yapmış bir milletin içinde yaşadığı sıkıntılara derman bulabilirler mi acaba diye bir beklentinin önündeyim. Bir parti binasının önünde değilim. Bir parti binasının tabelasının önünde değilim. Bir milletinin adının fakirlikle, yoklukla, yoksullukla, huzursuzlukla, adaletsizlikle birleşmiş umutsuzluğuna yetebilmenin mümkün olabileceği bir yerin önündeyim. Ben bir parti binasının önünde değilim. Ben bir milleti yeniden güçlü yarınlarına toparlamak, yeniden güçlü geleceğini inşa etmek kavlinde olan bir hareketle milletimin önündeyim. Dolayısıyla bir parti binası açmıyoruz. Bir partiyi toparlamaya çalışmıyoruz. Bir siyasi parti münakaşasına başlamıyoruz. Bir siyasi parti mücadelesi verip bir siyasi pozisyon kollamıyoruz. Bir milletin geleceğini kolluyoruz. Bir partimiz var, rozetimiz de var ama ay yıldızlı al bayrak mesuliyeti taşıyoruz. Şunun bilinmesini arzu ediyoruz. Biz bir siyasi hevesin, biz bir siyasi münakaşanın, biz bir siyasi avantaj kollamanın kadrosu olmayacağız. Bizi alın teri dökerken, çalışırken, memleket için gayret ederken göreceksiniz. Ama siyasi dedikodu yaparken görmeyeceksiniz. Bizi rakiplerimizi daha iyisini yapsınlar diye tenkit ederken göreceksiniz. Siyasi rakiplerimizi utandırma hevesi içinde görmeyeceksiniz. Bizi iktidarı bugün bu memleketin içine düştüğü darboğazdan çıkarmaları için iyi tekliflerle, iyi tenkitlerle iktidarı yola getirmeye çalışırken göreceksiniz. İktidar gitsin de ne olursa olsun cinneti içinde görmeyeceksiniz. Eğer bir parti, eğer particilik, eğer bir partiyle İktidara gelmek ve partiyi devletin her verim şubesine bulaştırmak. Parti ve partililik üzerinden devletin bütün imkanlarını yönetmek bir ülkeye yetseydi, particiliğin feriştahı bu anlamda emsalsiz, aralıksız iktidarı Tayyip Bey'in elindeydi. Eğer bir parti ve particilik bir milleti ayağa kaldırmaya yetseydi, yetebilseydi, Adalet ve Kalkınma Partisi bugün memleketi abad etmiş olması gerekiyordu. Biz bugün şu muhasebenin içerisinden yeniden yola koyuluyoruz. Bize artık partiden daha fazla bir şey lazım. Bize artık benim partim demeyecek bir hassasiyet lazım. Bize artık benim partim ve iktidarı, benim partim ve oy verenleri, benim partim ve partim vesilesiyle iktidara getirdiklerim, benim partim ve vesilesiyle kazananlar değil. Partimiz vesilesiyle kazanan bir millet diyecek bir irade lazım. Dolayısıyla biz bir partiye değil, biz bir millete, biz bir parti kavgasına değil, bir millet istikbaline, istiklaline Bismillah diyoruz. Particilikten daha fazla bir şeye yürüyoruz.
Aksaray'da uyuşturucu tacirlerine yönelik operasyon düzenleyen jandarma iki şüpheliyi uyuşturucu maddelerle birlikte yakalarken şüpheliler tutuklanarak cezaevine gönderildi. Aksaray'da uyuşturucu tacirlerine yönelik operasyon düzenleyen jandarma iki şüpheliyi uyuşturucu maddelerle birlikte yakalarken şüpheliler tutuklanarak cezaevine gönderildi. Operasyon Aksaray merkezde bir ikamete yönelik gerçekleştirildi. Edinilen bilgiye göre Aksaray İl Jandarma Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri uyuşturucuyla mücadele çerçevesinde yapılan çalışmalarda iki şahsın uyuşturucu imal ve ticareti yaptığı bilgisine ulaştı. Bunun üzerine Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde harekete geçen jandarma ekipleri kimlikleri belirlenen MA ve HÇ isimli şahısları takibe aldı. 4 gün boyunca teknik ve fiziksel olarak yapılan takipte yeterli delile ulaşan jandarma ekipleri operasyon için düğmeye bastı. İkamete yönelik gerçekleştirilen operasyonda iki şüpheli de yakalanarak gözaltına alınırken evde yapılan aramalarda 133 gram sentetik bonzai maddesi ele geçirildi. Gözaltına alınan iki şüpheli sorgulanmak üzere İl Jandarma Komutanlığı'na götürüldü. Jandarmadaki işlemleri tamamlanan MA ve HÇ sevk edildikleri adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi. Aksaray Belediyesi sanayi bölgesinde faaliyet gösteren binlerce esnaf ve çalışanın sağlık hizmetine daha hızlı erişebilmesi için yapımına başladığı Astim Aile Sağlık Merkezi projesinde sona yaklaşıyor. Aksaray Belediyesi sanayi bölgesinde faaliyet gösteren binlerce esnaf ve çalışanın sağlık hizmetine daha hızlı erişebilmesi için yapımına başladığı Astim Aile Sağlık Merkezi projesinde sona yaklaşıyor.
Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer'in seçim vaatlerinden biri olan proje, Türkiye'nin örnek sanayi sitelerinden biri olarak gösterilen Astim Sanayi Sitesi, ekonomik ve sosyal anlamda büyük bir potansiyele sahip. Bölgede faaliyet gösteren esnaf ve işçilerin sağlık hizmetine ulaşımda yaşadığı eksiklik bu projeyle ortadan kaldırılacak. Yeni sağlık merkezi olası acil durumlara anında müdahale edilebilmesini sağlayarak iş güvenliği ve çalışan sağlığını ön planda tutacak. Sağlık merkezinin yapım aşamasında sona gelinirken kısa süre içinde çevre düzenleme çalışmalarına başlanacağı belirtildi. Projenin tamamlanmasıyla birlikte sanayi bölgesindeki işçilerin ve esnafların sağlık hizmetlerine kolaylıkla erişebileceği modern bir tesis hizmete girecek. Konu hakkında açıklamalarda bulunan Aksaray Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, Astim Aile Sağlık Merkezi'nin sanayi bölgesine değer katacağını vurguladı. Başkan Dinçer şunları söyledi. Sanayi bölgemizdeki çalışanlarımızın sağlığı ve güvenliği bizim için çok önemli. Astim Aile Sağlık Merkezi, bölgenin bu alandaki eksikliğini giderecek önemli bir projedir. Seçim vaatlerimizden biri olan bu merkezi hayata geçirerek sanayideki esnaf ve işçilerimize daha iyi koşullarda hizmet sunmayı amaçlıyoruz. Çevre düzenlemesini de en kısa sürede tamamlayarak sağlık merkezimizi kullanıma açacağız. Rabbim kazasız belasız bir çalışma ortamı nasip etsin ifadelerini kullandı. Binlerce esnaf ve çalışanın faydalanacağı sağlık merkezi, Astim Sanayi Sitesi'nde önemli bir eksikliği giderirken, sağlık merkezinin hizmete açılmasıyla birlikte sanayi bölgesindeki iş gücü verimliliğinin artması ve iş güvenliği konusunda önemli bir adım atılması bekleniyor. Astim Aile Sağlık Merkezi'nin kısa sürede hizmete açılacağı ve bölgedeki vatandaşların hizmetten rahatlıkla faydalanabileceği ifade edildi. Aksaray'ı temsilen 3 sporcu ile katılım gösteren özel sporcular, Türkiye Şampiyonası'nda 2 altın, 3 gümüş ve 1 bronz olarak A milli takıma çağrılarak ülkemizi Dünya Paralimpik Oyunlarında temsil edecek.
Müdürüm, Engelsiz Yaşam Merkezi'ndeyiz. İki tane otizmli çocuğumuz Türkiye şampiyonu oldu. Neler söylemek istersiniz? Bugün onları karşıladınız.
Özel Sporcular Federasyonumuz tarafından düzenlenen Türkiye Yüzme Şampiyonası'nda ilimizi temsilen katılan sporcularımız İsmail, İbrahim ve Enes sporcularımız çok büyük bir başarı elde ederek Türkiye şampiyonu oldular ve milli takıma seçildiler. Gerçekten özel sporcularımızın bu yapmış olduğu başarılardan dolayı biz de il olarak, il müdürlüğü olarak gurur duyduk. Bugün de böyle bir karşılama töreni organize ettik. Ben öncelikle bu sporcuların yetişmesinde emeği olan tüm antrenörlerimize, kulüp başkanlarımıza, ailelerimize, velilerimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve bu sporcularımızın da bu başarılarını artırarak milli sporcu olarak milli takımlar adına hem dünya Avrupa şampiyonalarında hem de olimpiyat şampiyonalarında başarı getireceklerine canı gönülden inanıyor. Hepinize teşekkür ediyorum.
Başkanım, özel çocuklarımız Türkiye şampiyonu oldu. Siz de karşılamaya geldiniz. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi çok gururluyuz Aksaray'ımız adına. İsmail, İbrahim ve Enes kardeşlerimi çok tebrik ediyorum. Kıymetli ailelerine, hocalarına ayrıyetten çok teşekkür ediyoruz. Aksaray'ımızı temsil ettiler. Aynı zamanda da milli takıma seçildiler. İnşallah sayıları daha da çok artacak. Kıymetli müdürüme ve antrenör kardeşimize çok teşekkür ediyoruz bu emekleri için. Aksaray'ımıza bir gurur kaynağı oldular. Biz de onları ödüllendirmek için böyle bir karşılama düzenlettiler. Arkadaşlarımız da bizi çağırdılar. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. İnşallah biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak kardeşlerimizin ve ailelerinin sonuna kadar arkasındayız. Bize düşen ne varsa yapmak için şu ana kadar yaptıklarımızla, önümüzdeki yapacaklarımızla her daim yanlarında olacağız. Hepsine yine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Valla öncelikle çok heyecanlıyız. İmkansızlıklarla bu sürece geldik açıkçası. Yanımızda duran, sürekli bize destek olan il müdürlüğümüzden, Aslan Bey'den tutun da Cennet Hanım'a kadar, ailelerine kadar herkes bize, yani kim destek olduysa ayrı ayrı ben teşekkür etmek istiyorum. Şampiyonada İsmail kardeşimiz çok güzel bir derece yaparak barajın 20 saniye gibi bir altında Türkiye rekoru kırarak tekrardan milli takıma seçildi. Diğer taraftan kardeşi İsmail İbrahim ilk defa Kelebek'te madalya getirdi. Bu bizi ayrı bir gururlandırdı. Enes kardeşimiz de yine iki madalya birden kazandırdı. Başarıları kaldığı yerden devam ediyor. Bize bu süreçte destek olan bütün büyüklerime sonsuz teşekkür ediyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.
Özel çocukların annesisiniz, aynı zamanda kulüp başkanısınız. Çocuklarınız, tek bir çocuğunuz değil, iki çocuğunuz da birinci oldu. Neler söylemek istersiniz? Ayrıca milli takımdalardı artık.
Evet, çocuklarım milli takımdalar. Bir tane daha çocuğum var benim orada, Enes'imiz var. Altyapıda da 8 tane daha lisans sporcum var. Çok heyecanlıyız, çok mutluyuz, çok gururluyuz. Çok zor bir süreçti bu yıl bizim için. Havuzumuz kapalıydı. İmkansızlıklar içerisinde imkanlar yarattık. Ben bu imkan yaratanlara çok teşekkür ediyorum. Buradalar İrfan Başkanım. Yani biz Altıntaş'ın havuzunda bile yüzdük. Çünkü yerimiz yoktu. Bu imkansızlıklara rağmen bu başarıyı elde ettik. Başta il müdürüm, antrenörüm ve bize destek veren bütün ekibe çok çok teşekkür ediyorum. Dernek başkanımız hep yanımızdaydı, maddi manevi. Çok çok teşekkür ediyorum herkese. İnanıyorum ki bu başarı alttan gelecek diğer özel sporculara da umut oluyor. Çünkü gördüklerinde biz de yapabiliriz, bizim çocuklarımız da başarabilir diyorlar. Beni aslında en fazla mutlu eden şey bu. Çocuklarımızı eve kapatmayalım. Hepsinin bir yeteneği var. Bu anlamda da bir umut oluyorsak ne mutlu bize.
Çok gururluyuz, çok mutluyuz, çok umutluyuz. Çünkü Aksaray Otizm Dayanışma Derneği yönetiminin tamamı otizmli çocuk ailelerinden oluşan bir dernek. Biz kendi evlatlarımız için yola çıkan anneleriz, babalarız aslında. Her birisi kendi evladımız gibi mücadele ettik. Her zorluğun karşısında daha güçlenerek, daha hırslanarak devam ettik. Çünkü bizim ulaşmamız gereken hedef evlatlarımızdı, evlatlarımızın başarısıydı. Başardık çok şükür. Milli takıma soktuk. İnşallah bundan sonra Türkiye'yi temsil edecekler olimpiyatlarda, paralimpik oyunlarında. Ve adım gibi eminim ki oradan da madalyalarla gelecekler. O zaman da aynı şekilde karşılayacağız. Arkalarında dimdik. Bir şuur ile her zaman yanlarındayım, arkalarındayım. Canları sağ olsun, çok mutluyuz.
Motolüks 68 Aksaray Spor kendi saha ve seyircisi önünde Buca Spor 1928'i ağırladı. İlk yarıda gelen karşılıklı gol sonrasında ikinci yarıda gelen gol 3 puanı getirdi. Motolüks 68 Aksaray Spor kendi saha ve seyircisi önünde Buca Spor 1928'i ağırladı. İlk yarıda gelen karşılıklı gol sonrasında ikinci yarıda gelen gol 3 puanı getirdi. Türkiye Futbol Federasyonu Nesine 2. Lig Kırmızı Grup'ta mücadele veren Motolüks 68 Aksaray Spor, ligin 16. hafta karşılaşmasında kendi sahasında Buca Spor 1928 ile karşı karşıya geldi. Şaban Yıldırım yönetimindeki Aksaray Spor, Ali Türkan, Onur Ural, Necat Aydın, Oğuzhan Açıl, Ercan Yazıcı, Abdurrahman Canlı, Doğan Ateş, Ahmet Çakmak, Onur Ramazan Toprak, Alim Harlak ve Yasin Abdioğlu ilk 11 ile sahaya çıktı.
İlk yarıda her iki taraf da baskılı bir oyun anlayışı izledi. 35. dakikada sağ kanattan etkili şekilde gelen Ramazan Toprak, çektiği şutla takımını 1-0 öne geçiren golü elde etti. 44. dakikada ise Bucasporlu Zeki Yıldırım, Aksaray Spor Kalesi'nde tehlike yarattı ve golü bularak durumu 1-1 eşitledi. Dakika 74'te Şahin Fıstıkçı takımını 2-1 öne geçiren golü attı. Maçın son çeyreğinde baskıyı artıran Aksarayspor, Bucaspor'u kendi yarı sahasında hapsetmeyi başardı. Karşılaşmada normal oyun süresine 5 dakika uzatma süresi eklendi. Uzatma dakikalarında Bucaspor'da yedek kulübesinde Osman Işıklı kırmızı kart gördü. Siyah beyazlılarda ise Abdurrahman Canlı kırmızı kart gördü ve Aksarayspor sahada 10 kişi kaldı. Tansiyon son dakikalarda iyice yükselirken arka arkaya gelen kırmızı kartların ardından Bucaspor'da İsmail Haktan odabaşı sarı kart gören isim oldu. Maçın son dakikalarında skorda bir değişiklik yaşanmadı ve karşılaşma 2-1 skorla Aksarayspor'un üstünlüğüyle sona erdi. Motolüks 68 Aksarayspor karşılaşmadan galip ayrılmayı başararak 13 galibiyet, 1 beraberlik ve 2 mağlubiyetle 40 puanına ulaştı ve liderliğini bu haftada garantilemiş oldu.
Şimdi sırada hava durumu. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haber bülteniyle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.